Rabia sen de düşmeden gel buraya.
Kanto hareketleriyle gel. Madem giydin hakkını ver.
Bu kadar ne olur daha fazlasını yap.
Düşüyordu zaten.
Böyle pek Gülşah Hanım da giyiyor, Gülşah Hanım da giyiyor.
Düşüyordu. Selam Rabia.
Merhabalar. <laughs> Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Alışverişine bakarım, sonra da dönerim geri.
Hayrola Rabia, ne oldu? Neden ağlıyorsun? Tırnağın için mi ağlıyorsun?
Sağ elim, bir de ben sağ elimi kullanırım. <laughs> Onu güzel bir uğurlama yapmak istiyorum. Gerçekten çok dayandı. Yani ben olsam bu kadar dayanamazdım. Çok çabaladı, uğraştı. Birlikte çok güzel günlerimiz oldu. Artık ona veda etme vaktim geldi.
Onu yapıştıramaz mısın?
Yapışırım ki. <laughs>
Toprağa gömelim istersen.
Güzel gömelim bu tırnağımı. Güzel bir uğurlama yapmak istiyorum.
Son sözlerini söylemek istersen seni dinlemeye hazırız.
Gerçekten kimse rengini sevmese, uzunluğunu da sevmese ben seni çok sevmiştim. Bir ömür boyu beraber olacağız sanmıştım. Bu hayatta değer verdiğim nadir şeylerden birisin. Elbet bir gün tekrar buluşacağız. Bir abi anısına şöyle bir gömüyorum. Çiçeklerin arasına. Gelen gideni aratır.
Umarım oradan parmak bitmez.
<laughs> Sen oradan bir tane parmak çıkıyor.
Artık alışveriş yapmaya başlayalım mı?
Elim olmadan nasıl <laughs> alışveriş yapayım? Artık elimin biri yok.
Elin mi yok?
Ah canım çok sıkkın. Ve alışverişe başlamadan 2 dakika önce ya. 2 dakika ya. <laughs> Tamam artık güldük eğlendik. Şurayı inşallah kızlar hiç bulmaz. Şunun üstünü gömeyim de görmesinler.
Toparlayabilecek misin kendini?
Hiç belli olmadı gerçekten. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayatıma devam etmek zorundayım. Yani tabii ki bir süre bunun etkisinde kalacağım ama bu kızların arasında moral motivasyonumu da yüksek tutmam lazım. O yüzden onu hep iyi hatırlayacağım.
Kombin seçmeye başlayalım o halde.
Bir tane burada mini fırfırlı elbise görmüştüm. Elbise nerede? Elbise? Bir tane fırfırlı elbise vardı. Biri elbisemi almış. Deneyeceğim elbiseyi kim aldı? Gözüme kestirmiştim ya. 2 dakika, 2 dakika gözümü çevirdim ya.
Tırnağınla uğraşırken kızlardan biri seçmiş olabilir.
Kim aldı? Çok sinirlendim şu anda. Belli oluyor mu?
Olmaz olur mu hiç? Vaktin azalıyor. Farklı bir kombin seçip gelsen iyi olur Rabi. Neden moralin bozuk hala?
Doya Doya Moda evinde keyfinin yüksek olması çok zor bir ihtimal. Kızlar yüksek herhalde gidişimi bozmak için bir plan proje yapmışlar. Kafalarında yatağımın altını kurcalamışlar. Ben geçen gün bir tane takım, yani birkaç tane kıyafet denemiştim. Bir tanesini de yukarıda unutmuşum. O mavi takım vardı ya. Onu yukarıda unutmuşum. Az önce su konuşurken duydum. Gitmiş yatağımın altından gayet rahat bir şekilde açıp kıyafetimi almış. Gelmiş aşağıya indirmiş, mağazaya koymuş. Ondan sonra onu denemiş. Buradan bana laf atıyor.
Suyun iddiası senin kıyafeti sakladığın yönündeydi.
Kıyafeti ayırmadım. Ben zaten denediğimde odada unutmuştum ki benim proporsiyonuma uygun bir kıyafet de değildi. Göbeğimi çıkarmıştı. Buralarından da basen Çıkmıştı. Korse bile kurtarmamıştı. Bel korsesi taktığımda da alttan korse görünüyordu. Ben zaten bunu giymeyecektim. Tutup da gelip burada odadan bir şekilde kıyafeti alıp, ki benim bölgemdeydi. Büyük ihtimal ben tüm eşyaları toplarken bir yere onu da kaldırmışımdır kendi eşyalarımla birlikte. Çünkü odayı az çok biliyorsun ne kadar dağınık olduğunu yani. Hangi eşya nerede ne var bilmiyorsun. Yani sonuç olarak bu kızlar sürekli zaten toparlanıp yok işte Betül'ün kıyafetini saklayalım, yok o ne giymiş ona bakalım, bu ne yapmış. Bunlarla uğraşmak yerine gitsin Betül o dün giydiği skandal eşofman takım yerine gitsin şık bir elbise giysin. Benim kıyafetlerimle uğraşmasın, kendi kombinleriyle uğraşsın. Burada ben patlatılacak bir insan değilim. Ben bu evde kolay kolay bir yanlış da yapmam, ben bir saygısızlık da yapmam.
Niye sana böyle bir şey yapmış olabilirler peki?
2 gündür tam puan alıyorum çünkü dün Umut Bey puanımı kırmasaydı ben yine tam puan alacaktım. Çekemiyorlar, kıskanıyorlar, benim gidişatımı durdurmak istiyorlar. Çünkü onlar da farkında ben bu eve geldikten sonra evdeki bir şeylerin değiştiğini, sıralamanın değiştiğini, benim güçlü bir yarışmacı olduğumu, benim Elif veya Yaren veya Rümeysa olmadığımı onlar çok net bir şekilde farkında ve bu hazmedememezlik onları çıldırtıyor şu anda. Ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Yok Rabia podyumdayken başka konu konuşalım. Rabia ağzını açtığında aa sen konuşmayı mı biliyordun diyelim. Rabia bugün ne giymiş acaba, bir yanlışı var mı diye gidip kıyafetlerine bakalım. Ben bu numaralarla burada yıkılacak bir insan olsaydım 9 ay boyunca buradaki en başarılı yarışmacılardan biri olmazdım.
Elbiseden bahsedelim mi artık?
O podyuma en iyi şekilde çıkacağım. Gidip başka kombinler bakıp ondan sonra bugün de tam puan alacağım.
Hayrola Rabia, uzaklara dalmışsın.
Bir arkadaşı kesiyordum. Orada keyifli keyifli oturup arkadaşlarıyla gülüşüyordu, sinirim bozuldu.
Kimden bahsediyorsun?
Betül ve Su Kötülük Koalisyonu kim olacak başka, sürekli uzaklardan gıcık gıcık bana bakıp gülüp eşyalarımı karıştırıp beni patlatmaya çalışıp ondan sonra biz hiçbir şey yapmadık, ne yapıyorsa kendi yapıyor diye boş boş konuşan insanlar. Var mı başka bu evde?
Sen önce kombinini anlatır mısın bize?
Şöyle üzerimde bu sene çok moda olan saten bir elbise var. Boyu da çok tatlı bir boy. Ayakkabıya çok bayıldığım için çıkaramadım. Çok güzel bir ayakkabı. Bunu mutlaka bir gün kullanacağım. Sadece şu askı detaylarını sevmedim. Çünkü Gülşah Hanım her zaman söyler, askı başlıyorsa eğer şuradan başlamak zorunda ve ince bir şekilde gelmek zorunda. Yoksa göğüs kubu çok büyük görünüyor.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin?
Şimdi kollarım şuradan pırtladığı için ben açık bırakıp şuraları kapatmak zorunda kalırım. Şurayı toplarım, buralardan açık bırakırım ki kollarım kapansın. Elbise çok düz bir elbise olduğu için zaten ayakkabı ve çantayla patlatabilirim. Şöyle boynuma da ince zarif bir kolye taktığım zaman kombinim tamam.
Bu arada Sudan sana cevap var.
Rabia bu takımı günler önce denemiş ve giymemişti. Çünkü ayakkabı bulamamıştı ve eşyaların arasına sakladı. Bir gün belki yeni ayakkabılar geldiğinde uyumlu bir ayakkabı bulur diye. Ve o gün bugünmüş. Rabia bu kombin için tabii ki ayakkabı, çanta buldu ve hepsini çantasına sakladı. Ama bir Subahar asla böyle bir haksızlığa izin vermez.
Ne oldu Su? Adalet bekçisi mi oldun? Burada adaletten bahsediyorsun. Geçen gün mağazadan bütün kıyafetleri toplayıp Betül'ün yatağının altına koyup ondan sonra da sanki Betül bunu yapmış gibi videoyu almaya çalışan, kendi çapında bir şeyler deneyen sen değil miydin? Neyin iyilik meleği gibi davranıyorsun şu anda? O çok farklı, bu çok farklı. Ben kıyafeti denedim ve orada unuttum. Zaten giymeyeceğim bir kıyafetti. Bugünkü kombinimle de hiçbir alakası yok. Zaten o çok zor bir kombinlenecek kıyafet değil. Altına giyeceksin bir tane stiletti, alacaksın bir clutch, bir de blazer, tamam.
Neyi bekleyeceğim ben yani? Ayrıca gerçekten Su asla ama asla, bak Ferda Nur tamam mı? Gerçekten gıcık ve göründüğü gibi. Gıcık yani Su sürekli tatlı olmaya çalışan ama gerçekten çok çok fena bir kız. Zaten çevremdeki çoğu insan beni Su hakkında uyarıyorlardı. Dikkate almayı tercih etmemiştim ama bu saatten sonra madem doya doya moda evinde böyle şeyler dönüyor, herkes kendisine sahip çıksın benden söylemesi. Böyle net bir şekilde de uyarıyorum.
Başka bir kombinin var mı peki?
Bir tane daha kombinim var, hemen onu deneyip geliyorum.
Rabia ilkbahar yaz moda haftasında after party'ye hazır görünüyor.
Sanırım ben bu ayakkabılara aşık oldum. Asla çıkaramıyorum. Çok güzeller.
Tam bir after party ayakkabısı değil mi?
Gerçekten niye öyle dedim? Bence tam bir after party ayakkabısı.
Ben de bunu söyledim zaten.
Hayır, <laughs> sen bir şey demek istiyorsan farklı bir şey demek istiyorsundur.
Farklı bir taktik deniyorum diyelim.
<laughs> Beynim yandı. Bak zaten canım sıkkın. Seni unutmadım. Sabahki olayı gerçekten asla unutmadım. Bunun üstünü kapatmalarına da izin vermeyeceğim. Seni ve bugün ne kadar kötü bir gün. Hem tırnağımı kaybettim hem <laughs> oyunlara geldim ya.
Zor bir gün olabilir ama kombinine dönmemiz gerekiyor.
Bu arada üstümdeki elbiseye bayıldım. Şöyle göstereyim. Başka bir konseptte mutlaka kullanacağım bir elbise. Benim zaten bacaklarımda problem olmadığı için böyle yırtmaç detaylarını çok rahat kullanabiliyorum. Betül'cüm, seviyorsun ya ben onu giyemem, ben onu giyemem. Bana demediler bacaklarının kalın olmak zorunda diye buraya gelirken. Öyle bir iddia yok yani.
Bu arada bir ben ne dedi biliyor musun?
Belki Rabia'ya Özde akıl vermiş olabilir. Çünkü bu evde Rabia'yı tek koruyup kollayacak ihtimal olan Özde.
Kimsenin beni koruyup kollamasına ihtiyacım yok. Bana böyle olaylar yapılmadığı sürece ben gayet herkesle konuşuyorum zaten. En ufak bir şeyden bile beni düşürmek için yer arıyorlar. Sürekli arkamdalar. Sürekli sağda solda önümde arkamda beni izliyorlar. Bir açık arıyorlar. Ama ben burada asla açık bırakan bir yarışmacı değilim. Çünkü sizin gibi oyunlarla kumpaslarla ilgilenmiyorum. Gidin kendi işinize bakın.
Kombinine karar verdin mi?
Kararım az çok oluştu. Ayakkabı çanta bir bakacağım. Emin değilim. Ondan sonra podyumda görüşürüz.